Merhaba, ben Zeliha Atasay. bin dokuz yüz altmış beş Eskişehir doğumluyum. Evliyim, ikiz annesiyim ve bir firmadan emekliyim. iki bin sekiz yılında Propa ailesine katıldım. yüzde yüz Türk malı olan konsantre bitkisel, sağlıklı ürünleri önce kendim kullandım ve memnun kaldım. Daha sonra bunu işe dönüştürerek kişilere tavsiye etmeye başladım. Kullananların bana dönüşleri çok güzel oldu. Özellikle benim için çok önemli olan çok güzel dualar aldım. Ve bununla beraber maaşımı ikiye katlayan paralar kazandım. Bana özgürlüğümü kattı. Geleceğimi daha iyi görmemi sağladı. Gelin siz de birlikte yüzde yüz Türk malı olan bu ürünleri çocuklarımızın geleceği ve ülkemizde kalması için paranın birlikte Propa, benim Propa'mda ne kadar ve nasıl para kazanmak istediğimize birlikte karar verelim.